Merhaba arkadaşlar, ben Ayçin Hoca. Bu dersimizde size soru türlerinden bahsedeceğim. Almanca'da soru cümleleri ve e, soru kalıpları nasıl, bunlardan bahsedeceğiz ve örnek cümlelerle açıklayacağız. Öncelikle iki tane temel başlığım var. Ja-Nein Fragen ve W Fragen şeklinde. Ja-Nein Fragen dediğimiz arkadaşlar evet hayır soruları. Bu arada Almanca'da ya, evet, nein, hayır demek arkadaşlar. Evet, hayır soruları var. Bir de W Fragen dediğimiz V harfiyle başlayan sorular var. Buna da V soruları diyebiliriz arkadaşlar. Peki W Fragen'lardan başlayalım. Ondan sonra Ja-Nein Fragen'larla devam edelim arkadaşlar. W Fragen'lar yani soru V soruları wer, was, wie, wo, wohin, woher, wann, wie viele und warum şeklinde sıralayabiliriz. Bunlardan başka yok mu? Tabii ki var. Ama yeri geldikçe onlardan da sonra diğer videolarımızda da bahsedeceğiz arkadaşlar. En çok karşımıza çıkması muhtemel olanlar çünkü bunlar. Zaten birkaç tanesini önceki videolarımızda gördük. Birinci soru kelimemiz wer. Wer kim anlamına geliyor arkadaşlar? Bunu daha önce görmüştük videolarımızda. Who anlamına geliyor İngilizce'de. Biz bu soru kalıbını görmüştük. Wer içinde bulunan soru kalıbımız. Wer bist du? Sen kimsin diye sormuştuk. Nasıl cevaplamıştık arkadaşlar? Bunu ich bin diyerek cevaplayıp adımızı söylemiştik. Gelelim ikinci soru kalıbımıza. Was. Ne anlamına geliyor? Ne? Yani what. What is this yerine biz Almanca'da was ist das diyoruz. Şimdi İngilizce'de sorulan bir soruyu, what is this diye sorulan bir soruyu nasıl cevaplıyoruz arkadaşlar? It is diyerek cevaplıyoruz. Yani hemen sondakini ortadakiyle ters çevirip cevaplamaya başlıyoruz. Burada da kural böyle. Das'ı alırım başa, yanına da ist derim. Ondan sonra artık benim o sorduğum nesne herhangi bir kitap mı, defter mi ya da ne bileyim işte meyve mi, sebze mi, eşya mı ne olduğunu bilmiyorum. Hangisi ise bir örnek verelim mesela ona. Was ist das dediğimizde bu bir kitap diyelim. Kitap örneğini verelim. Onu artikel konusunda görmüştük. Das Buch. Was ist das dediğimiz zaman das kelimesinin das kelimesinin belirli artikel olduğunu, bunun belirsizinin ein olduğunu, olumsuzunun da kein olduğunu hatırlayacak olursak şurada bu bir kitaptır cümlesini kurabilmem için yani it is a book gibi das ist ein Buch demem gerektiğini de bilmiş olalım bu şekilde arkadaşlar. Evet, buradaki ein bizim neyi karşılıyordu arkadaşlar? E, n'i karşılıyordu. Hatırlamış olalım bunda. Gelelim wie'ye. Wie nasıl anlamına geliyor. Nasıl? How. Aslına bakarsanız biz bunu wie heißt du'da görmüştük ama orada ne anlamına da gelmişti arkadaşlar. Yani aslında nasıl ve ne anlamına gelir diyebiliriz. Ama temelde how yani nasıl anlamına geliyor. Ee, bu bir kitaptır dedik. Kitap nasıl diye soracak olursak hani kitap e, sürükleyici mi, sıkıcı mı, onun özelliğinden bahsederken bu soru kalıbını kullanıyoruz. Das Buch ist diyerek başlıyorum. Das Buch ist hmm, gut. İyi. Kitap iyi. Beğendim anlamında. Bunu kullanabiliriz. Ne yaptım arkadaşlar? Öznemi yani wie ist das Buch? Kitap nasıl? Bu cümlemin öznesi das Buch değil mi? Hemen aldım başa. Sonra yüklemimi koydum. Ist. Ist neydi peki arkadaşlar? Sein fiilinin çekimlenmiş haliydi değil mi? Üçüncü tekil e, şahısa göre. Evet. Das Buch ist gut. Peki gelelim diğer soru kalıbıma. Wo. Bunu hatırlamanız gerekiyor. E, kişisel bilgiler e, bölümümüzde yapmıştık. Nerede anlamına geliyor. Where. Nerede? Nerede? Wo wohnst du diye bir soru sormuştuk. Nerede oturuyorsun anlamında. Du'yla sorduğuma göre neyle başlamıştı arkadaşlar cevap, e, cevap vermeye? Ich wohne in deyip ondan sonra yaşadığımız yeri söylemiştik. Ich wohne in İstanbul. Diğer bir soru kelimem wohin. Where to yani nereye? Nereye? Wo nerede demekti arkadaşlar? Wohin ise nereye? Wohin gehst du? Gitmek fiili arkadaşlar bu gördüğümüz gehen fiili. Du'ya göre çekimlendiğinde tabii ki de S T alıyor. Du ile sorduğuna göre yine ich ile başlayacak değil mi? Ich, du'da S T gelirse ich'te ne geliyordu her zaman fiilin sonuna arkadaşlar? E takısı geliyordu. Ich gehe in die Schule. Okula gidiyorum. In die Schule okula demek bu arada. Woher, woher, where from anlamındadır arkadaşlar. Woher, bunu da hatırlamanızı beklerdim. Neydi bu? Woher kommst du sorusunda yapmıştık. Nereden anlamı var arkadaşlar bunda. Woher kommst du diye birisi bana sorduğu zaman ich komme aus der Türkei demiştim. Ben Türkiye'den geliyorum. Türkiye'liyim. Evet. Bakın fiil çekimini de böylece tekrarlamış oluyoruz arkadaşlar. Du'da S T geliyor. Ich'te her zaman E geliyor dedik. Ve artık cümlelerimin içinde bunlar benim e, aşina olduğum durumlar haline geldi bile. Wann. Wann diğer bir soru kalıbım W ile başlayan when anlamında. Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Wann ist Deutsch diyorum mesela arkadaşlar. Almanca ne zaman? Almanca ders programınıza göre atıyorum pazartesi günü. Deutsch ist am Montag diyoruz. Günleri de öğreneceğiz arkadaşlar bu arada. Pazartesi anlamına geliyor Montag. Deutsch ist am Montag. Almanca pazartesi günü demiş oluyorum böylece. Wie viele, wie viele ne kadar ya da kaç tane anlamına geliyor. How many kalıbının Almanca karşılığında arkadaşlar. Kaç tane? Ne kadar? Yani aslına bakarsanız burada şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Wie viele sorusuyla kaç tane sorusunu da karşılar, ne kadar sorusunu da karşılar. Yani sayıca belirtemeyeceğimiz miktarlar da var. Mesela ne kadar süre, kaç kilo, kaç tane, yani adetten bahsedebildiğimiz gibi sayılamayanlarda da, yani uncountable dediğimiz e, gruplarda da biz wie viele'yi kullanabiliyoruz Almanca'da. Yani how much yerine her ikisini de bu karşılıyor. Yani how many yazdım buraya. How much yerine de wie viele'yi biz kullanıyoruz. Wie viele Bücher sind es? Buch kitap demekti arkadaşlar. Bücher bu kitap kelimesinin çoğuludur. Dolayısıyla wie viele zaten çokluk bildirdiği için bu kalıpla birlikte kullandığım kelime çoğul anlamda yazılmak zorunda. Tamam mı? Bakın zaten sind yazdım buraya. Ist yazmadım. E, sind çoğul olan bir ismi yüklemi haliydi. Değil mi? Sein fiilinin yüklemi şu anda sind kelimesi burada. Ne kadar, yani kaç tane kitap var diye soruyor. Biz bunu hemen böyle alacağız es'i başa. Es sind diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu şey gibi. How many books are there gibi arkadaşlar. Hemen burada biz İngilizce cevap verirken there are diyerek başlıyoruz ya. Aynen burada da aynı mantıkla ilerliyoruz. Es sind deyip e, sayı söylüyorum. Atıyorum iki, zwei Bücher.
Tamam mı arkadaşlar? Yani there are two books. Es sind zwei Bücher. Bu kadar basit aslına bakarsanız. Bir tavsiye vermek istiyorum. Böyle e, direkt ezberden gitmek yerine burada benim size anlattığım şekilde cümle içinde kullanarak giderseniz ve kendi cümlelerinizi de bundan sonraki e, tekrar aşamasında aynılarından ziyade kendiniz de değişik cümleler kurmaya çalışırsanız aynı sırayla olmak zorunda değil. E, mesela bir kere aynısını bir yazın. Ondan sonra aklınızda kaldığı kadarını özet çıkarın. En iyi bildikleriniz zaten yazdıklarınız olacak. Mühim olan diğerleri, yani yazamadıklarınız neler. Onu böylece görmüş olursunuz ve tekrardan o yazamadıklarınıza da bir dönerek hepsini iyi bir şekilde e, öğrenmiş olursunuz. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Evet, gelelim warum sorusuna. Burada e, why anlamında neden, niçin sorularını sorabilmek için warum kelimesini kullanıyorum Almanca'da arkadaşlar. Warum lernst du Deutsch? Lernen fiilini fiil çekiminde vermiştim size. Öğrenmek anlamındaydı. Neden Almanca öğreniyorsun diye bir soru sormuş oluruz. Şimdi warum sorusunun cevabında biz şöyle bir kelime yazabiliriz. Denn, denn, den'in anlamı because. Okay? Çünkü anlamı var arkadaşlar bunun. Çünkü denn ich liebe Deutsch. Çünkü Almancayı seviyorum. Evet, çünkü dedikten sonra benim burada öznemin yani kişi zamirinin geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla ich olduysa fiilin çekimi de ne olmak zorunda sonunda? E takısı olmak zorunda.